Arya'cığım bir tane salıncak yetmiyor mu sana? İkisini beraber bağlamışsın ya. Üç tane var da ikisini beraber bağlamışsın. Böyle bir sallanma şekli yok bence.
Var.
<laughs> Yok aşkım.
Ayağımı nasıl uzatıyorum, nasıl da sallan.
Yap bakalım.
Salla. Bir kere.
Aşkım öyle düşersin ama. Hadi gezelim mi biraz? Bakayım Ateş yemeğini yiyor mu?
Daha yeni verdik arkadaşlar.
Ateş afiyet olsun.
Oh no.
Afiyet olsun oğlum. Nasıl yiyor bakar mısınız? Ya aşkım ya nasıl acıkmış.
Anne.
Efendim.
Arkadaşlara anlatayım mı?
Neyi?
Nasıl verdiğimizi köpeğe.
<laughs> Bir gün öyle verdiğimiz zaman var ya ne yapalım biliyor musun? O zaman kameraya çekelim. O zaman baban olduğunda.
Göstereyim mi?
Göster.
Bak ben, sen orada oyalıyordun.
Evet ben şurada oyaladım. Arya da şuradan koşarak hemen Ateş'in mamasını verdin hemen. <laughs>
Annem bir daha oyaladı. Ben de yemeğini koydum.
Evet evet çünkü Arya'nın babası yok. Üstümüze zıplıyor diye biz korkuyoruz. Evet. Hadi gel bahçemizde gezelim bakalım.
Annem arkada.
Karpuzlara bakalım olmuş mu? Hadi gel bakalım.
Bak anne bak.
<laughs> Böyle bir sallanma şekli yok. Böyle bir sallanma şekli yok ya. Çılgın kız ya. Hadi gel bakalım bahçede bakalım neler var. Neler
Neler var, neler yok.
Hadi gidip bakalım.
Ben senden daha çok bulacağım.
Hadi bul bakalım.
Hadi.
Ben bir tane karpuz gördüm ama şurada.
Ben biliyorum.
Tam şurada.
Önce bahçedeki karpuzu bulacağım.
Tamam.
Önce ben gider bir
Yavaş ama. Önde patlıcanlarımız var. Önde patlıcanlarımız var. Arkada domatesler, biberler. Ay şu patlıcan çiçeğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Pembe pembe. Lila daha doğrusu. Aşkım. Geliyorum. Evet. Başka neler var? Ne? Anneciğim bastığın yerlere dikkat et lütfen, olur mu? Yılan falan çıkar, Allah etmesin. Kavun mu? Ne yiyorsun yine sen? Pirpir mi? Ha bak o kavun olmuş. Orada kavun olmuş. Ay karpuza bakın arkadaşlar ya. Yine bakar mısınız ya? Şurada mis gibi kavun kokuyor Arya'cığım. Baban gelsin onu koparsın. Nerede beş? Bak orada hıta var, onu kopar istersen. Hı hı. Ayağını sürme aşkım. Ayak sürülmez annem sebzeye. Bunu koparalım.
O kavunu gidip kopartalım.
Bunu da koparalım, salata yapalım. Çünkü akşama ne var? Balık var akşama. Akşam menümüz balık.
Gel gel.
Gel.
Şu karpuza bakın arkadaşlar.
Anne gel.
Arkadakine geliyorum annem. Dur şunu arkadaşlarına göstereyim.
Burada da var ha. Ay yanında bir tane daha şey karpuz var kavunun.
Arkadaşlar bakın. Maşallah maşallah annem bir sürü olmuş annem. Şuna bakın, arka tarafta çıkmış bu da.
Anne bak.
Hı.
Bak kavunun yanında karpuz var.
Bakayım. Hı hı. Evet, onu gördüm.
Hadi gel koş koş.
Onu baban gelsin koparsın, o olmuş, onu yiyelim.
Karpuz.
Hı, kavun.
Ha tamam koş. Koş.
Nereye?
Gel gel.
Dur gel buraya da bakalım.
5
Arya öbür tarafa gitmeyelim bence. Burada kabaklarımız var.
tane. Arkadaşlar çoğu şey oldu diye. Bak olmuş.
Sulamadık ya anneciğim, ondan dolayı.
Burada ben
Hadi öbür taraftan bakalım kavun olmuş mu?
Tamam gel. Tavuk kapatalım istersen. Gel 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 gel. Gel gel şuna bak. Kaç tane? Ben 7 tane.
<laughs> Sokağa kadar taşmış ya, bakar mısınız?
5 8 9 10 11 11 tane anne var.
<laughs> Şu an 11 tane karpuzumuz var. Arya şurada kocaman bir karpuz var.
12. Onu kapatalım mı?
Yok annem, bakayım olmuş mu? Yok aşkım, bu daha olmamış annem.
Olmuş olmuş.
Yok aşkım, daha olmamış. Öbür tarafa gidelim gel.
13, 14, 14 tane olmuş.
14 tane mi var? Şurada da var, gel bakalım şuraya da gidelim.
15. Gel, gel. Bir de olmuş da ama babam kopartmış.
Kopartmış mı? Aa, yok mu burada? Burada da var zannediyordum ben.
Baba bakalım mı?
Şu anda yok. Şuraya bakalım ne var orada.
Arkadaşlar burada bizim kabaklar gibi işte gidip bakalım mı?
Hadi gidip bakalım.
Ama küçük bulacağız. Küçüğü olmuşsa ondan ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız? Ateşe bak, ateşe bak, heyecanına bak. <laughs> Ateşin heyecanına bak. Ateş ne oldu? Ateş ne oldu? Ne oldu Ateş? Akıllı bu kız ya. Hadi bakalım.
Kız mı erkek mi?
Erkek. Ay ne oldu? Kızdı mı bize? Kızdı bize Ateş.
<laughs>
Beni niye gezmeye götürmüyorsunuz falan diyor bize.
Biz gezmeye gitmiyoruz ki Ateş.
Anneciğim burayı dolaşıyoruz ya. Arya burada bir şey yok ama. Hı, bak şurada kavun var, küçük bir kavun. Burada da mı kavun var bakayım?
Şurada da var.
Bu da olmamış ama baban gelsin bunları öbür taraftan koparsın.
Ben şöyle içeriye gidelim. Arkadaşlar zaten o videoda göstermiştim.
Evet, hadi gidelim bakalım.
Öbür günde belki babam gelirse bakarız.
Evet bakalım.
Çünkü sizin gibi tatlı değil ya.
Evet, tatlı arkadaşları. Arya'nın arkadaşları çok tatlı.
Sizden.
Çok tatlısın, çok tatlı. Çok tatlısın, çok tatlı.
Çok tatlısın, çok tatlı. Geliyor zaten, korkma korkma.
<laughs> Üzülme.
Bol bol. Pekmez pekmez.
<laughs>
Annem. Arkadaşlar çileklerimi göstereceğim.
Evet, videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ama çileklerimi göstereceğim.
Bugünlük çileklerin daha olmamış. Onları öbür videoda gösteririz.
Anne olmuştu bir sürü.
Onları da öbür videoda göstereyim çünkü tam olmamış. Tekrardan bahçeye girmeyelim bir dahaki videoda, tamam mı? Hoşça kalın arkadaşlar.